Urla Esnaf ve Sanatkarlar Odası Başkanı sevgili Ahmet Birol Aydınhan Başkanı'yla sohbet edeceğiz biraz. Efendim merhabalar. Sizi zaten Urla halkı tanıyor da bir de biz tanıyalım istiyoruz. Bize kendinizi anlatır mısınız?
Öyle mi? Ha, burada tutayım. İsmim Ahmet Birol Aydınhan. Yaklaşık 34 senelik vergi levham var. Bütün sülalem esnaf, amcalarım, dayılarım. 2018 26 Ocak'tan itibaren Esnaf Odası Başkanıyım. Evliyim, iki çocuğum var. Eşim öğretmen, çocuklarım birisi üniversitede, birisi lise 2'de. İyi şeyler yaptığımıza inanıyoruz. Daha detaylı Urla halkı tanıyor bizi ama böyle kısa bir tanıtım yapayım size.
Sevgili başkanım, şimdi esnafsınız. Bu ülkede de esnafa bir defa dokunduğunuz zaman bin ah işitiyorsunuz.
Tabii kesinlikle. Doğru.
O ahlar da en çok özellikle Urla'da size geliyordur. Esnafın ne gibi sıkıntıları var ve siz nasıl çözümler üretiyorsunuz?
Evet, şimdi bizim burada 4 senemize, geriye dönük 3,5 senemize bakarsanız neler yaptığımızı, biz bunu hepsini bir dergide toplamaya çalışıyoruz. Ne yaptık? Nereden başlayalım? Sondan başlayalım. Pandemide neler yaptık? Türkiye'de yapılmayan bir iş yaptık. Ne yaptık? Nöbetçi bakkal sistemini geliştirdik burada. Ve şu anda hali hazırda biliyorsunuz büyük marketlerle bir rekabet söz konusu. Bakkal diye bir şey kalmamak üzere. Ama bu pandemide sağ olsun gerek kaymakamımız, gerek jandarma komutanımız, gerekse zabıta birlikleri, müdürlükleri hepsini ortak ve muhtarlarımızla da özellikle ortak bir çalışma yaparak hangi bakkalın nerede açılacağı, hangi saatler arasında servis yapacağı son pandemi döneminde bunların hepsini Sayın Kaymakamımızla birlikte, giden Önder Can Beyefendi Kaymakamımızla beraber bir sistem haline getirdik ve dükkanlar kapalı olmasına rağmen evlere servis yaptırdık. Çorbacıları, pidecileri, lokantaları, bunları da evlere servis yapmanın düzenlemesini gerçekleştirdik. Bir de yapılmayan bir şey yaptık. Eğer bizi takip ediyorsanız ya da takip etmek isterseniz Türkiye'de ilk defa bir meslek sesiyle esnaf odası işbirliğine maske ürettik biz. Buna çok ciddi bir destek verdik. 50 bine yakın maske dağıttık. Ama tabii şimdi şu soruyu sorabilirler. Bize niye gelmedi diyen esnaf var mıdır? Olabilir tabii. Ama dağıtılanlara da bakarlarsa nasıl dağıttığımızı, hangi şartlarda dağıttığımızda, meslek sesine de nasıl destek verdiğimizi hep beraber dağıttığımızı göreceklerdir. Daha yavaş yavaş geriye gidelim. Türkiye'de bir festival yaptık. Kimileri çok karşı çıktı buna. Kimileri de çok hoşuna gitti. Bizim burada festivalden kastımız şuydu. 104 bin kişinin geldiği, gencimizin Türkiye'nin her yerinden geldiği bir gençlik karnavalı yapıldı. Buna destek verdik. Birinci şartımız Urla esnafından başka kimse içeride olmayacak dedik. Ve bunu başardık. Ve gece saat 2.30'a kadar bütün dolmuşları özel izinlerle çalıştırdık. Urla'ya çok ciddi bir akım oldu. 4 gün boyunca ülkenin sevilen sanatçıları geldi ve bunlarla gençlerimiz eğlendi ve Urla'ya çok ciddi katma değer bıraktılar. Hatta ben size bir tane Güzel bir şey anlatayım. Fıkra gibi. İsim vermeden söyleyeyim. Kalabak'ta bir fırıncımız, ben artık ekmek çıkartmıyorum yeter. Benim uykuya ihtiyacım var dediğini ben çok iyi biliyorum. Hatta size bir gün getiririm, yanında sohbet de ederiz. Dolmuşçusundan taksicisine, sadece Urla değil, Seferihisar'da, Güzelbahçe'de, Alaçatı'da, Mordoğan'da, Karaburun'da, Çeşme'de, yani illa hep çadırda kalan öğrenciler değil, geliri yüksek olan ailelerin çocukları da buraya geldi. Dolayısıyla bunlar da çok ciddi. Bakın, kuaför para kazandı mı diye sordular bana. Evet. Kuaförlü gezdin, size gençlik karnavalından kızlar gelip sizden işte saçını boyattı ya da kaşını aldırdım diye sorun. Kaportacılara gidin, arabasını yaptıran oldu mu diye sorun. Ya da gidin işte boyozcuya, pideler bitti. Bakın saat 12'ye kadar pidesini bitiremeyen, hamurunu bitiremeyen Urla'nın merkezindeki pideciler de para kazandı. Şimdi ondan sonra biraz daha devam edelim. Türkiye'nin en büyük Anadolu Caz Festivali gerçekleştirdik. Bilir misiniz ki Ömer Hayyam Urla'da doğdu. Urla'da 10 yaşında geldi, 11-12 yaşında gitti. Babası okula gönderdiğinde haylaz bir çocuk olduğu için biliyorsunuz onun yapısını, karakterini, ilk neyini Urla'da üfledi ve biz ona atıfta bulunarak bunu yaptık. Urla'da ilk defa bir açık otopazarı yaptık. Yani bunu sonra Bornova Belediyesi bizden sonra yaptı. Ama pandemi bunu bitirdi. Esopark diye bir yer, 22 dönümlük bir yer kiraladık. Bunun da çok dedikoduları oldu. Hatta kendime lokanta açtı diyenler oldu. Fakat orada bizim yaptığımız etkinlikleri inşallah Allah kısmet etsin şeyde göstereceğiz. Dergide arkadaşlar anlatacağız. Tabii Urla değişik bir yerdir. Rantın yükseldiği bir yerdir. Bu rant her yerde var. Odada da çok büyük rant olduğunu zannediyor birçok kesim. Aslında öyle değil. Gelip bizi ziyaret etseler, sorsalar anlatırız biz onlara. Biz orada Esopark'ı kurduğumuzda amacımız esnafın bir yerinin olması. Yani evinin olması. Adı da ondan Esopark. Dolayısıyla da orada biz şehit ailelerine ücretsiz, gazilerimize, engellilerimize çok ciddi, bunun belgeleri de var, şeyleri de var, videoları da var, resimleri de var. Desteklerde bulunduk. Ama herkes bizi düğün salonu işletti, lokanta işletti, restoran işletti diye konuştular. Algıyı tam kırdık. Devam edecekti. Yine pandemi bizim önümüzü kesti. Birçok Türkiye'deki şeyde olduğu gibi. Şimdi bunun dışında başka ne yaptık? Çocuk okuttuk. Öğrenci okuttuk. Hiçbir zaman böyle bir şey olmamıştı odada. Ben ve arkadaşlarım pandemi süresince biz huzur hakkı almadık. Hatta bizi eleştiren huzur hakkı da neymiş diye bilmedikleri için konuşuyorlar tabii. Başka ne yaptık? O kadar çok şeyler yaptık ki ben zaman zaman geriye dönüp baktığım zaman birincisi çalmadık. Başka başkanlar gibi. İkincisi huzur haklarını almadık. Üçüncüsü çok ciddi bir bina kazandırdık Urla'ya. Bitirmek üzereyiz. Açılışında inşallah siz buradaysanız yaparız beraber. Gelirsiniz, davetlimiz olursunuz. Başka ne yaptık? Yani Pandemi döneminde iş yerleri zorunlu kapatılanların aidatlarını almadık yönetim kurulu kararı olarak. Biz basit usulün defterlerini tutuyoruz. Onların defter ücretlerini almadık.
Yani yaptığınız birçok şey var. Yani bunlar evet dergide de inşallah yok.
Bunları reklam olarak sormuyor, söylemiyorum. Siz sordunuz.
Aynen öyle. Hatta ben şunu da sormak istiyorum. Şimdi siz esnafla bir STK olarak bürokrasiyle ve Urlalı yöneticilerle köprüsünüz.
Aracısıyız. Aynen öyle.
Esnafın sıkıntısını bürokrasiye ya da yöneticilere aktardığınız zaman bunları çözebildiniz mi yoksa sıkıntı yaşadığınız şeyler var mı?
%90'ını çözdük.
Çözülemeyenler niye çözülmedi?
Şimdi çözülemeyenler de kanunlarla alakalı şeyler.
Ya da neydi de çözülmedi?
Şimdi bir belediye başkanı ya da kaymakam bey ya da ne bileyim bir zabıta amiri ya da jandarma komutanı sizi çok seviyor diye, siz bir başkansınız diye o kanunun dışına çıkıp sizin dediğinizi yapabilir mi? Mümkün değil, değil mi Cemil Bey? Şimdi biz şunu yapıyoruz. Bakın. Çok basit, en basit örnekten insanlarımız, esnaflarımız iş yerini açtıktan sonra eşyalarını dışarıya koyarlar. Değil mi? Bu bir alışkanlık. Aslında çok doğru değil ama bir alışkanlık. Buradaki ücretler konusu. Urla bazı yerleri büyükşehire aittir. Bazı sokaklar da belediye, Urla Belediyesi'ne aittir. Dolayısıyla da burada bir hicimisi denilen sistem var. Doğru mu? Şimdi kanunlarla idareciler, yani devletin idarecileri, biz esnafın bu üçgende bunları toparlama mücadelesindeyiz. Bu mücadeleyi yaparken de esnafın da hakkını gözetmemiz gerekiyor ama kanunu da gözetmemiz gerekiyor. Burada doğru olan şudur. İnisiyatif kullanılması gereken yerde ya da kanunun küçük küçük boşlukları varsa esnaftan yana kullanılmasının mücadelesini veriyoruz biz. Bizim başka bir derdimiz yok. Çünkü bizim öyle bir gücümüz de yok. Mesela esnaflarımız ilk vergi dairesine vergi levhasını aldıktan sonra sicile giderler. Sicilden sonra bize gelirler. Bizden aldıkları belgeyle belediye ruhsat müracaatında bulunurlar. Bizim burada büyük şehir olduktan sonra zaten ben baştan beri bütün şehir yasasına karşı olan bir insanım. Kişisel olarak bu yanlış anlaşılmasın. Bütün şehire kaldık, geçtikten sonra köylerdeki bakkalın, biliyorsunuz su parası ödemeyen bir köy şimdi su parası ödüyor. Ve büyük şehirdeki oturanla aynı ödüyor.
Şimdi siz bu büyükşehir deyince ben şunu da sormak istiyorum. UKOME'nin aldığı bir karar var. Zafer Caddesi itibariyle, Demir Sokak itibariyle orada belli saatler arasında yolda araç trafiğine kapalı.
Burada. Evet. Ha, o çok güzel oldu. O yolda açtınız. Çok güzel. Evet. Harika. Ben size doğrusunu anlatayım. Çok.
Şimdi oradaki esnaf da diyor ki ya adamın bavulu var, otele gelecek, yürüyerek mi indirsin?
Hangi esnaf? Evet. Açık kapı. Hayır.
Yani nasıl olacak?
Söyleyeyim, anlatayım.
Böyle bir sıkıntım var, o yol niye kapalı ya da açılması için siz bir şey yaptınız mı?
Yok. Anlatayım şimdi bir dakika. 2000 seçim ne zaman oldu? 2019'da oldu. Karar 2019'dan önce alındı zaten. UKOME kararı. Burada ne Şu anda açığa alınan belediye başkanının kabahati var. Ne şu andaki başkan vekili Kaymakam Bey'in kararı var, ne bir önceki Kaymakam Bey'in kararı var. Bu Sibel Hanım'ın döneminde esnaflarla defalarca konuşulmasına istinaden böyle bir şey yapalım mı yapmayalım mı sonucunda bir karar çıkmış. Bu da UKOME'de karar alınmış. Fakat Önder Can Beyefendi'nin kaldırım çalışması ve oraya yakışan bir yol oldu orası. Ondan sonra kapatma kararıyla, yani kapatma değil, UKOME kararını uygulamasıyla ilgili bir ayağa kalktı ortalık.
Evet, uygulama.
Önder Bey halkın sesini ve esnafın sesini dinleyerek bir toplantı gerçekleştirdi. Esnaf Odası Başkanı olarak ve Esnaf Kefalet Kooperatifi Başkanı olarak İsmet Başkan'la beni o toplantıya davet etti. Esnaflar da geldi. İtiraz edenler ve kabul edenler. Yani kapansın diyenler ve açılsın diyenler. Şimdi esnafın kapansın talebi belli bir adet, açılsın talebi belli bir adet. Öyle esnaflar derseniz hepsini kapsarsınız. Öyle bir şey yok. Dediler ki bunu bir daha gözden geçirilsin. İşte ekmeğimizle oynandı. Yolun açık olması gerekiyor. İşte şöyle olması böyle olması. Biz de dinliyoruz. Biz ayrı yere oturduk zaten iki başkan. Kaymakam Bey dedi ki o zaman dedi siz dedi esnaf odası şimdi benim de o olaya müdahale ettiğimi düşünen bazı esnaflar var ve bazı siyasiler var. Dedi ki esnaf kefalet odası, esnaf kefalet kooperatif başkanı imza toplasın. Oradan hemen itiraz geldi. Esnaf odası başkanı niye yok bu işin içinde dendi. Tamam o zaman beraber gidin dedi. Aynen böyle oldu. Bunun dışında bir şey varsa bunu ispatlasınlar. Ve 3 soru soruldu. 3 sorunun da metnini hazırlandı. Kaymakam Bey'e gidildi. Kaymakam Bey'e soruları konuldu. Dedik ki açılsın mı? Kapansın mı? Cumartesi pazar açılsın kapansın mı? Bakın çok demokratik bir tabii canım.
Seçenekli.
Yani bir komple kapatılsın, iki komple açılsın, üç cumartesi pazar kapatılsın. Bunun da saatleri zaten yazıyor. Kaldı ki demin dediğinizi de ben terse çevireyim, öyle bir şey yok. İsteyen istediği zaman mal indirecekse kapı açık. Müşterinin bavulu geleceğiyorsa o da açık. Gelir müşterisi bırakır, öbür taraftan çıkar gider. Ancak dediğinize şöyle katılıyorum. İlk bir hafta şöyle bir hata yapılmış. Oranın anahtarı kime verileceği bilinmediği için o yaygara koparıldı. Orada taksi durağı var. Aslında yapılması gereken şuydu. Meydanda da biliyorsunuz çok karışıklık var. Çok araba var. Onun da düzenlenmesi için biz birçok dilekçe ve birçok önerimiz oldu. İnşallah yapacaklar diye bekliyoruz. Orada bir kişinin hem o trafikte bir zabıta memuru olabilirdi ya da taksicilerden rica edilebilir. Çeşmealtı'nda örneği var zaten. Yani Çeşmealtı yolunda da aynı şey var. Biz bu şeyleri nereden başlamamız gerektiğini düşündük. Kaymakam Bey'le görüştük. Mülk amiri değil mi Kaymakam Bey?
Ki Kaymakam Bey böyle bir demokrasi örneği göstermeyebilirdi. UKM kararı var kardeşim, itiraz edin diyebilirdi. O da yasal yollarla bu itiraz gerçekleşebilirdi. Ama halkın sesini, madem böyle bir talep var, bir daha dinleyelim. 128 imza toplandı. 88 tanesi yolun kapanması gerektiğini söyledi. UKM kararı olmasına rağmen UKM kararını destekleyen karar.
Anladım.
Bunların hepsi belge olarak belediyede var.
Şimdi bu konuyu kapattık. Tamam. Şimdi buradaki şu çok işlemeyen, atıllaşmaya başlayan şu alışveriş merkezine gelelim sevgili başkanım. Çünkü sonuçta siz esnafları temsil eden bir STK'nın başındasınız.
Aynen öyle.
Oradaki esnafların daha iyi işler yapması, daha çok iş yapması için yaptığınız ya da yapacağınız bir çalışma var mı?
Var. Şöyle söyleyeyim. Daha önce de söylediğimiz gibi, yalnız şu anda dikkate alındı diye düşünüyorum. Birincisi aydınlatması çok zayıftı. O başladı yapılmaya. İkincisi düzenlenme yapılmalı. O meydanı şöyle değerlendirmek. O meydanın tamamı AVM'nin değil. Ya da tamamı belediyenin değil. Şimdi ortada bir trafo var biliyorsunuz. Gezdiyseniz görürsünüz. Evet. Özsüt'ten bahsedeyim. Evet. Önündeki havuz ve önündeki trafodan. Onun iskele tarafı, deniz tarafı olan kısmı AVM'ye ait. Urla'ya bakan tarafı belediyenin karşısında olan belediyeye ait. Şimdi bu tabii yine söyleyeyim 1, 2, 3, 4, 5, 6 vekil, kayyum ne diyorsanız normal seçilmiş belediye başkanının dış önünde 6 dönem, yani 6 kişi önce alınan ve yapılan bir meydan bu. Çok işlevli iş merkezi diye geçiyor.
Ama işlemiyor.
İşlemiyor. Şimdi neden? Orada ruhsatlarla ilgili bir sorun olduğunu biliyoruz biz. Belediyenin kendi iş yerleri var orada. Şahısların iş yerleri var. Ve meydanın da yapılış şeklinde biz o zaman da itiraz ettik. İşte o zaman sanıyorum Selçuk Karaosmanoğlu döneminde ağaçlar dikildi gölgelendirme ve yeşillendirme açısından. Daha iyi olabilir miydi? Olabilirdi. Ama kimse katılmadı. Yani bir kişi girdi ihaleye. Yani oradan itibaren sorgulanmalı. Ama biz suçlu aramıyoruz. Bundan sonra ne yapabiliriz diyorsanız Kaymakam Bey'le de görüştük. Kaymakam Bey'in de fikri bizim çok hoşumuza gitti. Orada acaba geceleri Urla'nın biliyorsunuz çok göç aldı. Orada geceyi renklendirebilme adına, çünkü gündüz herkes işinde. Oradaki iş yerleri de işte restoranlar ya da şeyler iş yapıyor ama gece atıl kalıyor. Ana problem bu sorduğunuz zaman. Temizlik problemi var. Neden? Dükkanların hepsi dolu olmadığı için, orada da aidatların tam toplanamadığı için, işçi ücretlerinin ve sigortanın çok pahalı olduğu için orada temizlik. Ama ona geçen gün bir el atıldı. O toparlandı diye biliyorum. Şimdi de oranın gelişmebilmesi için de akşamlarının biraz güzelleştirilmesi için oraya sanat sokağındaki ya da diğer sağda solda kendi el becerileriyle ortaya çıkan ve onları satıp geçimini sağlayan insanların orada Küçük küçük minik tezgahların açılabilmesiyle ilgili bir görüşme var. Büyük bir ihtimalle bu kabul edilecek ama kışın zaten Urla'nın merkezinde sizde sezon gidiyor. Bunlar diye yazın da haftanın minimum 2 günü orada etkinlikler yapılması lazım. Biz Sibel Uyar hanımefendi başkanlığı döneminde görüşmüştük. Burak Başkan'ın dönemi yetişmedi. Biz eskiyi canlandırma adına AVM ile eski tamirhane binasının arasındaki boş alana bir sinema dedik, yazlık sinema yapalım. Tahta sandalyelerle çocuklara ücretsiz, hatta esnaf odası olarak gazozu ve mısırı biz karşılayalım. Haftanın 3 günü orada cuma, cumartesi, pazar, hatta çarşamba bile 2 günü tamamen çocuklara ayırıp oraya çocuk çizgi filmlerini ya da sinemalarını, haftanın 2 günü de bir günü de büyüklere bir sinema şöleni olsa, o ya Urla'nın merkezine gelip meydandan geçecekler ya orada oturup bir dondurma yiyecekler. İşte bunları biz hep konuştuk. Bunları da talebimize ilettik. Bununla da ilgili çalışmalar tam başlamıştı ama yine bir pandemi, yine arkasından işte belediye başkanının değişmesi, arkasından bir daha değişmesi. Siz de hak vermeniz lazım. Siz de bir yere gelsiniz. Nasıl geldiniz? Ta Sivas'tan buraya 1000 kilometre, sanki başka işiniz yok. Urla'ya geldiniz. Tebrik ederim sizi. Buraya geldiniz ve burada da bunları dile getiriyorsunuz. Şimdi tanımıyorsunuz kimseyi. Önünüze herkes atlar konuşuyor. Kaymakam Bey de tanımıyor. Önce bir tanıyacak. Bu da bir süreç alıyor. Bunu da ne yapıyor? Kaymakam kimin doğru, kimin yalan, kimin gerçek, kimi gerçek dışı hareketle ya da bir şey yaptığını öğrenene kadar bir zaman geçiyor. Doğru mu? O yüzden de biz inanıyoruz ki bahara girerken pandemiden de biraz sıyrılabilirsek şayet çok inanılmaz güzel şeyler yapacağımıza inanıyoruz.
Hani bahar esnafın yazını getirecek inşallah.
Getirecek inşallah. Ya her şey pandemiyle. Tabii bahar getirecek ama ülke ekonomisine çok girmek istemiyorum. Ancak tabii 8.25 olan bir yerde mazotun, doların 9.2 olması, altının tavan yapması, fırıncıların 90 liraya aldığı ununun 196 lira olması. Bunları nasıl yapacağız? Bu çok başka bir konu. Buraya girmeyelim. Esnaf odasının yapabileceği şeylerin sanıyorum çok üstünde işler yaptık ve yapmaya da devam edeceğiz. Yani başka ne diyebilirim yani?
Şimdi şu devam edeceğizden
Sanat yaptık. İnsanlara para kazandırma mücadelesine girdik. Çevreyi düzenlemeye girdik. Görevimiz olmayan işlere burnumuzu soktuk. Urla'nın araç alım satımı için ta buradan 150 kilometre gidip gelmesini engelleyip Urla'da bir açık otopazarı becerdik. Şimdi esnaf odası başka ne yapacak? Para basmıyoruz biz.
şimdi biraz önce yapmaya devam edeceğiz dediniz.
Kesinlikle.
Yakında da seçim var. Artık seçim haline takvimi işlemeye başladı diyelim.
Nereden öğrendiniz? Tüm Türkiye'de evet. Ocak'la 1 Ocak'la 31 Mart arası, Mayıs'ta da üst birlik seçimleri olur.
Mart arası mı? Şimdi Sevgili başkanım, önce şu iddiaları sorayım, ondan sonra soracağım.
Evet.
Şimdi sizin bir kazaya karıştınız.
Evet.
Bundan dolayı yakında bir mahkemeniz var zaten.
Çok üzücü bir olay o.
Geçmiş olsun. Ondan dolayı bir ceza alacağınız, onun haricinde odada çeşitli usulsüzlükler yaptığınızdan dolayı da oda başkanlığından isteseniz de aday olamayacağınız şeklinde iddialar var. Bu iddialar muhtemelen sizin de kulağınıza geldi.
Tabii geliyor.
Bu iddiaların doğru olup olmadığını ben özellikle size sormak istiyorum. Çünkü ismi geçen sizsiniz.
Evet. İddia ettikleri doğru. İddiaları da mahkemeler karar verecek. Bakın bu kazada ölümlü bir kaza oldu. Ben bir sene bir ayı geçen bir süre oldu. Hiç tek kelime konuşmadım. Size de konuşma istemiyorum.
Mahkeme süreci olduğu için konuşmayabilirsiniz.
Aynen öyle.
Ben seçimle ilgili kısmındayım.
Eğer mahkeme benim cezaevine girip seçme seçilme hakkımı elimden alırsa zaten istesem de olamıyorum.
Aday olamazsın.
Ama bu iddia edenler arkadaşların böyle bir beklentisi var sanıyorum ki bunu konuşuyorlar. Bakın dünyanın hiçbir yerinde ahilik loncası kurulduğundan bugüne kadar 1200'lü yıllardan bugüne gelene kadar hiç kimsenin hatalarıyla hiç kimse ikbal sahibi olamamıştır. Bir kere ben bunu söyleyeyim, başka bir şey söylemeyeyim. Teşekkür ederim.
Peki. Bu cümleler...
Yolsuzluğu söyleyelim.
Yolsuzluk, evet.
Yolsuzluk diye bir şey benim olduğum yerde olma ihtimali sıfır. Bunu iddia edenleri zamanı gelince onlarla da görüşürüz.
Peki. Zamanı gelince siz adaylığınızı açıklayacak mısınız? Aday mısınız?
Ben aday olmama gibi bir ihtimalim var mı? Ben daha bir kere seçildim. Daha ben 3 defa kaybettiysem 3 defa seçilmek istiyorum. Yani bu kadar basit.
Bu üç defa seçilme cümleniz hırstan mı yoksa daha yapacağınız çok şey var onları tamamlamak istediğiniz için mi?
Evet, şimdi Urla'da çok ciddi rant var. Arsa ve kira. Gezmişsinizdir. Eğer burada siz kalmayı düşünüyorsanız bir kiraları öğrenmişsinizdir diye düşünüyorum. Arsa fiyatlarını, ev fiyatlarını öğrenmişsinizdir diye düşünüyorum. Dolayısıyla da biz Urla'nın güzelleşmesini istiyoruz. Bir misyonunun olması lazım. 2023 misyonunu Cumhurbaşkanımız açıkladı. Dedi ki müreffeh Türk dünyanın en iyi ilk 10 ülkesi arasına girmemiz gerekiyor. Biz de diyoruz ki Türkiye'nin en iyi ilk 5 ilçesine girmemiz lazım. Bu kadar büyükse. Biz buna katkı yapabileceğimize inanıyoruz. Ve yaptığımız işlerden bu katkıyı yapabileceğimizi hissediyoruz. Bakın bir bina yapıyoruz. Bu binanın, bu apartman dairesinin 2000 üyeli, yaklaştı 2000'e, çok az kaldı. Belki de geçmiştir çünkü çok ciddi esnaf sayısı artıyor. Daha hak ettiği, daha işlerin hızlı yürüyebildiği, iletişim daha hızlı olabildiği bir bina becerdik.
Şimdi ama binayla mı oluyor? Hayır. Ne yenir ne içilir. Daha ciddi işler yapmamız gerekiyor Urla'da. Baskı unsuru olmamız gerekiyor. 1800 esnaf yeri yerinden oynatır. Yalansız, hırsızlık yapmadan, Allah ve Kur'an'ı özümseyerek, Atatürk ilke ve inkılaplarına bağlı kalarak, Cumhuriyetimizin değerlerine sahip çıkarak ve esnafın içinden geçtiği bu durumu daha nasıl iyi hale getirip kötülükleri kenara batıp dedikodusuz, her şey şeffaf ve şimdi çok söylemek istemiyorum. 3-4 tane ciddi projemiz var. Bunları açıklamayayım çünkü aday vakti gelince bunlar da seçim şeyine girelim.
Vakti gelince.
O zaman açıklayıp bunları yapmamız gerektiğine inanıyoruz. Ben sabaha kadar konuşurum sizinle. Sabaha kadar Urla'da neler yapılmış neler yapılmış anlatırım size. Urla'nın göz bebeği olmasının ana sebebi Türkiye gibidir Urla. Her tarafı denizlerle çevrili. Nasıl Türkiye'nin denizcilik bakanı yoksa Urla'da da denizlere hakim olamama var. Bir kere bunun olması gerekiyor. Ama ben bunları konuştukça belediye başkanının işini elinden alıyorsun diyorlar. Benim öyle bir derdim yok. Ben fikrimi koyar söylerim ortaya. Alan alır, almayan almaz.
Peki o zaman şunu sorayım. Siz yine götürdüğünüz projeler aslında sordum da yine götürdüğünüz projelerde hayır dendi mi, işimize karışıyorsunuz dendi mi?
Bir önceki belediye başkanı belediye başkanı mı olacaksın sen diye söyledi bana. Ben de hayır dedim. Yani sen belediyenin işini niye yapıyorsun diye sordu, açıkça söyleyeyim.
Peki bu sizin şevkinizi engelledi.
Mümkün değil. Ben kimse benim şevkime engel. Bakın Cemil Bey, ben 3 defa kaybettim seçimi. Dördüncü ben bir Eisenhower bir de ben. O da 7. de biliyorsunuz Amerikan başkanı oldu. Benim öyle bir niyetim yok ama ben burayı hak etmeyenlere bırakmam.
Teşekkür.
Hak etmeyenler burada yönetim yaptı. Hak et diyecekse ben bırakırım. Benim geçimim buradan değil. Ben buradan pandemi döneminde 5 kuruş para almadım. Bina yaparken arkadaşlarımın huzur haklarını vermedim. Vermiyorum da yani. Kusura bakmasınlar.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.